Hani İslam günlük hayata neden karışsın diyenler, din camidedir, sosyal hayatta ne işi var diyenler var ya, işte şimdi Müslümanım deyip bunları söyleyene inen Kur'an nelere karışıyor bakacağız. Lokman suresinde sesini yükseltme diyen İslam, sese müdahale eder.
أستعيذ بالله، بسم الله، واغضض من صوتك.
Bakara suresinde faizden kalanı bırakın diyen İslam, ekonomi anlayışına müdahale eder.
وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
İsra suresinde şımarık şımarık yürüme diyen İslam, yürüme şekline müdahale eder.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Hümeze suresinde kaş, göz ve dil ile kimseyi incitme diyen İslam, kaşına, gözüne ve diline müdahale eder.
ويل لكل همزة لمزة.
Araf suresinde yemekte israf etme diyen İslam, yeme içmene müdahale eder.
وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Bakara suresinde insanlarla güzel konuş diyen İslam, nezaket üslubuna müdahale eder.
وقولوا للناس حسنا.
İsra suresinde ölçü ve tartıyı adaletli yapın diyen İslam, alışverişine müdahale eder.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Bakara suresinde temiz ve helal yiyin diyen İslam, yediğine müdahale eder.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
İsra suresinde sabah namazı kıl diyen İslam, uykuna müdahale eder.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Müddessir suresinde elbiseni temiz tut diyen İslam, temizliğine müdahale eder.
وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Bakara suresinde zekat ver diyen İslam, para ve mal varlığına müdahale eder.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ahzab suresinde örtüneceksin, iffetli olacaksın diyen İslam, giyim kuşamına müdahale eder.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Alak suresinde oku diyen İslam, cehaletine müdahale eder.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ali İmran suresinde dernek ve vakıf kurmayı emreden İslam, yalnızlığına ve bireysel yaşama biçimine müdahale eder.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Hac suresinde cihat yapmanı emreden İslam, hayat hakkına ve sivil hayatına müdahale eder.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Hucurat suresinde kimsenin sözlerini dinlemek suretiyle casusluk yapma diyen İslam, dinleme şekline müdahale eder.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Bakara suresinde çalmayacaksın, öldürmeyeceksin, fitne çıkarmayacaksın diyen İslam, toplum kurallarına uymayanlara müdahale eder.
والفتنة أكبر من القتل.
Bilmek, yapmayı gerektirir. Bilmiyorsan eğer artık biliyorsun. Biliyorsan amel etmekle mükellefsin. Şüphesiz ki İslam insan için vardır. Kuran tarihsel bir döküntü değildir. Kur'an'a tarihsel bir belge niteliği yükleyerek emirlerine tavsiye anlayışıyla yaklaşmak, İslam'ı anlamak için yeterli bir refleks değildir. Son sözümüz olsun.
Müslüman, çağın gözüyle İslam'a bakmaz. İslam'ın gözüyle çağa bakar.